Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Uğur. Arkadaşlar bugün ucuza Coco Rosa kostümünü alacağız. Ucuza kostüm beleş. Emir kulübüne yazmış. Abone olun ha birader, abone olmazsanız Frank sizi ezer. Arkadaşlar abone olun. Bu arada Emir'in kanalına da abone olabilirsiniz. Emir de güzel videolar çekiyor. Short falan çekiyor Emir de. Neyse arkadaşlar. Şu an dükkana bir girelim. Direkt Coco Rosa kostümünü alacağız. Ucuza. Arkadaşlar ucuza alacağız. Fark ettiyseniz bakın. 149'dan 39 taşa düşmüş. 1 saat 3 dakika kalmış.
Pedals to the metal.
Hemen alalım yani. Hiç uzatmaya gerek yok. Ve aldık arkadaşlar. Geliyor Coco Rosa. Coco Rosa. Çok ucuz bu arada arkadaşlar. 39 taşa. Lan gelmedi. Oy arkadaşlar kostüme bakın.
Rosa is my name, botany's my game.
Şöyle bir SS alayım. Tam şöyle güzel bir poz. Tamam. Arkadaşlar aldık şu anda. Bu arada yan hesap bu arkadaşlar.
Kaboom! Pedals to the metal. Hello, hello, hello.
Arkadaşlar 149'dan 39 taşa düşmüş. Bir elmasım kaldı. Çok güzel bir kostüm. Emir direkt oynuyor.
Pedals to the metal. What a fascinating biosphere.
Emir de bir an şaşırdı arkadaşlar. Neyse oynayalım, sesini de biraz kısayım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Onu söyleyeyim.
Hello, hello, hello.
Oy arkadaşlar atışları görüyor musunuz? Ben bunu denedim arkadaşlar. Çok bir fark yok da atışları bir güzel.
Hello, hello, hello.
Atın şu topu. Hayır arkadaşlar.
Pedals to the metal.
Hayır. Topu alamadım arkadaşlar ya.
Hello, hello, hello.
Top Emir de saldı oyunu. Hayır öldük. Hayır gol atmayın. Tam bizim Hank var da Hank de oynamayı bilmiyor lan.
That's my name, botany's my game. Hello, hello, hello.
Atışları güzel ama ultisinde bir fark yok. Yani ultisinde de hafif bir fark olsa güzel olur da yok. Hadi Emir. Hayır Emir. Neden? Arkadaşlar ana hesaptan da video gelecek. Bugün gelebilir, o yüzden bildirimleri açın. Emir bir haritayı değiştirelim ya.
Hello, hello, hello.
Neyse arkadaşlar hep hızlı girelim. Alo gir artık gir. Ha Cavit geldi karşıya, Cavit. Ben de saldıramıyorum ki, menzil yetmiyor. Şu an oto basıyorum. Rosa da çok çöp bir karakter yani. Çok çöp. Emir orada o şey yapmıyor ki arkadaşlar. Benim suçum ne? Emir orayı kırsaydı ben gol atmıştım. Ama Emir ulti, sırf ultisi gitmesin diye kırmadı yani. Ya artık at Emir sen de ya. Hadi. Oh tamam. İsmi değişik yani, o nasıl? Rusça mı? Gelin lan buraya. Ah maçı saldı. Feng maçı saldı. Hadi hadi hadi. Tam bizim Cordelius doğdu. Cordelius'a pas at Emir. Ama bir kişi bizi izliyor.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ben bir an trick shot atacak sandım da attı da atamadı. Neyse arkadaşlar sessiz oluyorum. Öyle sessiz olacağım. Çok konuştum. Zaten oyunu saldı. Bana at Emir. Ya Emir sen niye bekliyorsun ya?
Ha, Cavit doğma sesi geldi. Doğuyor herhalde. Hadi Emir, hadi Emir. Oy Emir, hadi hadi. Şöyle bir ulti hadi. Son anda bir tane gol atabilir miyim? Aga be arkadaşlar, atamadım. Son bir maç daha girelim. Emir ne yapıyor? Oğlum Emir ne yapıyor? Lan Emir. Emir herhalde video bitti sanıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Emir bittiğini görsün en azından. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor bu arada, onu da yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.